Peki, şimdi yazılım ve bilgisayar en trendi, bize de en çok gelen mühendislik alanları. İkisini de ama birbirinin aynı mühendislik gibi algılıyorlar. Çok hızlıca arada fark nedir bir anlatabilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim, tabanları ortak diyeyim. Ders programlarında hangi üniversite olursa olsun açtıkları zaman şunu göreceklerdir. %60-70 oranında dersler aynıdır. O aradaki %30-40'lık fark da şöyle oluşur. Yazılım mühendisliği bölümünde özellikle yazılım geliştirmenin aşamaları vardır. İşte <clears throat> requirement analiz diye geçer, işte kodlama, test vesaire diye gider. Sonrasında işte bakımdır vesaire. Bu her bir aşama farklı dönemlerde birer ders olarak okutulur. Yani yazılım mühendisliği %60-70 oranında bilgisayar mühendisliği ile aynı ders programına sahiptir. Çünkü tabanları ortak, aynı disiplinden gelmekteler. Sadece yazılım mühendisliğinde ne olur? Yazılım mühendisliğine özgü adımlar ayrı birer ders olarak okutulur. Mezun olduğunuzda şunu bilirsiniz. Eğer yazılım işi yapacaksanız <clears throat> gittiğinizde derler ki işte biz test için şöyle bir metodoloji kullanıyoruz. Proje yönetiminde böyle bir metodoloji kullanıyoruz. Siz onları lisansta duymuş ve aşina olursunuz. Bu şey demek değildir. Bilgisayar mühendisliğinden mezun olanlar yazılım işi yapamaz demek değildir. Ben zaten kendim de bilgisayar mühendisliği mezunuyum. Maltepe Üniversitesi'nde de evet hem yazılım mühendisliği bölümündeyim hem de işte 2 gün görevlendirmeyle Teknopark'ta yazılım işine devam ediyorum.
Ama yazılım kod yazıyorsunuz.
Bu dolayısıyla bilgisayardan mezun olanlar yazılım işi yapamaz demek değil. Sadece biz öğrencilerimiz geldiğinde mesela sorduklarında tanıtım günlerinde vesaire hangisini seçmeliyim sorusuna eğer şunu diyebiliyorsanız en baştan, ya ben yazılımcı olmak istiyorum, lisedeyken bir şeylerle uğraştım ya da bu beni çekiyor diyorsanız en baştan daha bunu söyleyebiliyorsanız yazılım mühendisliğine gelin.
Tamam.
Yok efendim hani bunu diyemiyorsanız bilgisayar mühendisliğine gelin. Şöyle bir şansınız var. Bu iki bölüm kardeş. İşte seçmeli dersleri genellikle ortak. Hocalarımız aynı havuzda değerlendirilir. Dolayısıyla siz diğer bölümde ilginizi çeken dersler varsa ya seçmeli ders olarak alabilirsiniz ya da gidip bir hocanıza şey dediğinizde ben sizin dersinizi takip etmek istiyorum dediğinizde buna kimse kolay kolay karşı çıkmaz.
Evet, onu hep söylüyorum.
Evet, evet, evet.
Üniversiteden hep talep edin diyorum.